Hükümet hakkındaki yolsuzluk iddiaları herkes üzerinde farklı etkiler yapıyor. İslami kesim de bu iddialardan farklı şekillerde etkilenmiş durumda. Bugüne kadar İslami referansları nedeniyle hükümeti destekleyenlerin bir kısmı bu desteklerini sürdürüyorlar ve olan bitenleri açıklamak için mazeretler, gerekçeler üretiyorlar. Daha önce yine aynı sebeplerle hükümeti destekleyenler ise hüsranlarını dile getiren yazılar kaleme almaya başladılar. Bir de İslami kimlikleri olmasına rağmen iki gruba da girmeyenler var ve o isimlerden biri İhsan Eliaçık, stüdyomuzda konuğumuz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Öncelikle kenz ne demek, bunu sorarak size başlamak istiyorum. Çünkü Twitter'daki paylaşımlarınızda Kısıklı'daki ev kenz yuvası dediniz ve bu lafı bir iki defa daha kullandınız. Bu İslami terminolojiye ait bir laf mı?
Tabii Kur'an-ı Kerim'de geçen bir kavramdır. Kenz bir Kur'an kavramıdır. Tevbe suresinin 34 ve 35. ayetlerinde geçer. Ayrıyeten Ali İmran suresinin bir başka ismi de Kenz suresidir. Kenz, kendi şahsına para biriktiren demektir. Allah yolunda infak etmeyip de, yani yoksullara, ihtiyaç sahiplerine vermeyip de kendi şahsına para biriktiren, para stoklayan, para depolayan kişileri elin bir azapla haber ver, onların biriktirdikleri dağlanarak sırtlarına, böğürlerine ve alınlarına vurulacak ve kendilerine işte tadın kendi nefsiniz için biriktirdikleriniz denecektir. Tövbe suresinin 34 ve 35. ayetlerini mealini söyledim.
Hı hı.
Burada geçer kenz kavramı. Arapçası hazine yapmak, toplamak, stoklamak, bir araya getirmek demektir. Şu anda telefon dinlemelerinden anlaşıldığına göre son 3-4 gündür 15'e yakın telefon konuşmasını dinledim.
Yani bu
Başbakan'a ve oğluna ait olduğu iddia edilen telefon konuşmasını da kulaklıkla ve 10 defa tekrar tekrar dinledim. Ben kesinlikle bunun başbakana ait olduğundan eminim. Hatta kalıbımı basarım bunun başbakana ait olduğuna dair.
nereden bu izlenime kapıldınız? Çünkü aynı şekilde başkaları da hani dinler dinlemez anladım ki bu montajdır diyen bakanlar da var mesela.
Şimdi bir defa başbakanın kendisi bizatihi kriptolu telefonumu bile dinlemişler diye ağzından kaçırdı ve söyledi. Daha bunun üzerine tartışmanın bir anlamı yok ki. Kendisi söylüyor. MİT Başkanlığı konuşma ortaya çıkar çıkmaz çağırıyor. Başbakanlıkta görüşüyor. Bu nereden geldi diye soruşturuyorlar. Diyorlar ki TÜBİTAK'ta olan 5 kişi bu işleri ayarlamış. Sonra gitmişler Boğaz'dan Amerika'daki bir yere veya Avrupa ülkelerinden bir yere bunu postalamışlar. Takip etmişler yani. MİT de takip ediyor yani. Dolayısıyla olay kontrolleri altında. Kimin yaptığını da biliyorlar. Kendilerine ait olduğunu da biliyorlar. Kriptolu telefonumu dinlemişler diye bizatihi kendisi zaten söylüyor. Bir de şimdi ses sadece Sesten ibaret değildir yani, tonlaması vardır. Başbakanın mesela kendine özgü cümle kuruş biçimi, düşünüş biçimi, kelime aralarında duruş biçimi var. Falan diye mesela çok kullanıyor. Ve diğer konuşmalarına da ben aşağı yukarı aşinayım. Vurgulamalar, tonlamalar, ara vermeler, belli yerde durmalar. Hani bazen böyle elini şey yaparak, şöyle yaparak televizyonlarda sık sık görülüyor. Şöyle yapıyor, şöyle şöyle. Ha, hani böyle konuşmuş yani, böyle konuşmuş. Karşı taraftaki bunu dinlemiş. Bunun için kaldı ki bu anlaşılabilir bir şeydir. <coughs> Hemen arkasından montaj olduğuna dair Amerika'dan şu söyledi, bu söyledi diye yayınlar oluyor. Onlar da yalanlanıyor. Biz böyle bir açıklama yapmadık falan diye. Şimdi bu telaş içerisinde yapılan açıklamalar tam bir iktidarın sefaletini şu anda bence izliyoruz.
Şimdi bu hükümete çok gönülden destek veren, samimiyetle destek veren geniş kitleler var. Bir de entelektüel kesim var. Bu hükümeti öteden beri destekleyen. Şimdi onların bir kısmı, örneğin dün bununla ilgili iki çok çarpıcı gelişme vardı. Bir tanesi örneğin Emine Şenlikoğlu'nun bu zekattır, Başbakan eliyle dağıtılacak olan zekattır ve Başbakan'da toplanan bir zekattır açıklama gayreti vardı. Bir de Hidayet Şefkat Tuksal'ın yazısı vardı ki o da diyordu ki yani hangi sebeple olursa olsun bu yapılacak şeyleri açıklayacak meşru bir zemin bulunamamaktadır. Benim için hüsran noktasıdır bu diyor. Çok da samimi bir şekilde yazmış bunu. Baktığınız zaman hani bir kaynaktan çıkan ve ikiye ayrılan bir destekten artık ya da bir tabandan bahsediyoruz. Bu hem hayal kırıklığına uğrayanları hem de hala buna bir gerekçe bulmaya çalışanları nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi <clears throat> 2008 yılından itibaren biz bu olup bitenleri sürekli söylüyoruz. Mesela geçen sene Gezi'den önce 1 Mayıs'ta Fatih Camisi'nde 1 Mayıs'a katılmadan önce işçiler için kıldığımız gıyabi cenaze namazından sonra benim yaptığım bir konuşma var. İnternette hala dolanıyor. Orada ben hükümetin yolsuzluklardan yıkılacağını, bir gün bu ülkede peş peşe yolsuzluklar açıklanacak, ortaya dökülecek diye uyarmıştım. 2008'den itibaren neredeyse son 5-6 senedir sürekli uyarılarda bulunuyoruz. Muazzam bir yolsuzluk ve rüşvet çarkının döndüğünü, Televizyonlardan, telefon konuşmalarından, medyadan duymadan önce bizler bizatihi işin içinde olduğumuz için, bir sürü insanları tanıdığımız için yüz yüze beraber görüştüklerimiz, konuştuklarımızdan aldığımız haberler doğrultusunda bu işlerin döndüğünü gayet iyi biliyoruz. 1994'ten itibaren kurulan sistem şu. Bol bol iş icat ediliyor, ihaleler veriliyor. İşte yol, köprü, havaalanı, şu bu.
Kaç yılı dediniz?
1994.
Niye 94?
Çünkü Refah Partisi ile Tayyip Erdoğan ilk defa 1994'te belediye başkanı oldu.
Ha, belediye başkanlığını milat alıyorsunuz. Tamam.
Ve iktidara yürüyüş 10 yılda başladı. Ondan itibaren nereden baksanız 20 senedir sistem aynı işliyor. Ve bunu herkes biliyor. İhalelere giren iş adamlarından %10 adı altında havuza aktarılacak, havuz adı altında para alınıyor. Ve 100 bin liradan yukarısına bizatihi başbakanı kendisi ilgileniyor.
Bu para, havuz dediğiniz biriken para nerede kullanılıyor?
Ve bu şimdi zekat paraları.
Yani partinin ve hareketin devamı ve yaygınlaşması için mi kullanılıyor yoksa şahsi kanallara mı dağıtılıyor sizce?
Şimdi bu.
Yani bilgiler alıyorum dediniz ya.
Şimdi tabii şimdi parti içinde kullanılıyor. Televizyon almak için de kullanılıyor. İşte o ses kayıtlarında var. ATV Sabah grubunun alınmasında havuz oluşturulmuş. İş adamlarından alınan paraları, iş adamlarının konuşmaları çarşaf çarşaf yayınlanıyor. Onun içinde var. Burada kendi şahsına aldıkları da var. Bizatihi evinde depoladıkları da var. Evinde nasıl depolandığına dair konuşmalar. Damadının konuşması, kızlarının konuşması, oğlunun konuşması. Evet, Kısıklı'daki evlerinde deste deste eurolar ve paralar depolanmış. Oradan arabalarla çıkarılmış operasyon yapılacak diye. Bunlar onlar çarşaf çarşaf konuşuyor. Bu konuşulan şeyler, telefon görüşmelerinin tamamı aslında izin verilmeyen ve engel olunan yolsuzluk dosyalarının içeriğidir. İzin verilmeyince, durdurulunca savcılar tarafından bunların hepsi bu konuşmaları yapanlar çağrılarak kendilerine sorulacaktı. Burada konuşan sen misin? Nerede bu paralar falan diye hepsini alıp götüreceklerdi. Buna izin vermediler, engellediler. Öyle olunca internete döküldü. Dosyanın içeriği şu anda her gün 2-3 tane telefon konuşması yayınlanıyor. Dolayısıyla şimdi bunları zekat paraları dediğiniz zaman gülünç duruma düşmüş olursunuz. Zekat paraları.
Bir defa zekat paraları böyle toplanmaz ki. Zekat parası toplayan kişi göğsünü gere gere bunlar zekat parası der. Kaçırmaya gerek yok ki. Nereden nereye para kaçırıyorsun? Nereye harcanana dair konuşmalar da var. Ev alalım diyor, villa alalım diyor. <clears throat> Nereye harcandıkları da belli. Dolayısıyla şimdi zekat parası teşkilatlarda toplanır. Zaten bir başbakanın zekat parası toplamasına gerek yok. Topladığı vergiler zaten zekat yerine geçer. Örtülü ödeneğe zaten imza atıyor kendisi. Toplanan vergileri ve maliyeyi zaten idare ediyor kendisi. Harcama yetkisi var. Başbakanın yemesi, içmesi, seyahatleri, barınması her şey devlet garantisinde. Dolayısıyla bu kadar bir para hırsı, bu kadar bir açgözlülük, bu kadar bir paraya saldırma ailecek. Yani bu açıklanabilir gibi değil.
Siz diyorsunuz ki bu hükümet kapitalizme abdest aldırır. Kapitalizm ötesi bir durum mu bu yaşanan? Çünkü siz aynı zamanda antikapitalist Müslümanların bir sözcüsü olarak da karşımıza çıkıyorsunuz. Yani kapitalizme karşısınız, bu daha da mı öte bir durum?
Evet, şimdi ben antikapitalist Müslümanlardan birisiyim. Sözcüsü değilim. Dernekte çalışan gençler var.
Ya böyle sözcülük yapıyor, böyle ortamlarda sözcülük yapıyorsunuz anlamında söylüyorum.
Evet, yani medyada öyle biliniyor. Ya bu konularla ilgili zaten bildiri falan yayınlıyorlar. Oradan da okunabilir. Ama ben görüşlerimi açıklıyorum bir yazar olarak. Antikapitalist olduğum doğrudur. O çizgide görüşlerimizi ifade ediyoruz. Şimdi <clears throat> biz bunları zaten yeni yapmıyoruz. Yani yıllardır bunlarla ilgili görüşleri açıklıyoruz. Ama bizi dinlemediler. Cemaate yönelik de biz uyarılar yaptık. Cemaatle AK Parti'nin birlikte hareket ettiği 11 yıl boyunca birlikte hareket ettiklerinin zirvede olduğu bir zamanda bu uyarıları yaptık. Onlar da aldırış etmediler ve hala da aldırış etmiyorlar. Dini kaynak bakımından eski İslam kültürünü sorgulamaksızın olduğu gibi ihya etmek ve İslam'ı ekonomi politik olarak kapitalizme yatkın şekilde yorumlamak bakımından ikisi de aynıdır. İkisi de kapitalizme abdest aldırmaktadırlar. Bir kapitalist sistem var. Bu kapitalist sisteme alternatif olmuyor bunlar. Kapitalist sisteme alternatif kurum ve kuruluşlar, uygulamalar ve icraatlar yapmıyorlar. Her şey kapitalist sistemde nasıl oluyorsa öyle oluyor. Bir kapitalistin en büyük arzusu kar hırsıdır. Para biriktirmedir. Aynısı bunlarda da var.
Siz bu halinizle nasıl kapitalizme alternatif olacaksınız? Kapitalizme onların nasıl zenginler olmuşsa bizim de zenginlerimiz oldu demekle kapitalizme alternatif olmuş olmuyorsunuz. Ortaklaşacı üretim ve paylaşım düzenleri geliştirmeniz, kurmanız, yaşatmanız ve bunu insanlara göstermeniz gerekiyor. Şu ana kadar buna dair en ufak bir eser, en ufak bir iz görülmedi. Kapitalizme alternatif, zengin üreten değil, açlığı ve yoksulluğu ortadan kaldıran, her mahallede bir milyoner yetiştireceğiz değil, her mahallede aç ve yoksul bırakmayacağız diyen bir anlayışın en ufak izini gösteremediler. Böyle bir kafa, böyle bir zihniyet, böyle bir din anlayışı yok. Halbuki İslamiyet kapitalizme yatkın bir din değildir. Toplumcu, sosyal adaletçi, dayanışmacı ve paylaşımcı bir dindir. Bu dinden nasıl böyle insanlar çıkabilir? Peygamberin kendisi bir defa bir gün bile evinde zekat parası bekletmezken, birisi zekat getiriyor peygamberimize, evinde unutuyor, sabah namazını kılarken aklına geliyor. Namazı bölüyor, doğru eve gidiyor. Sedirin altındaki böyle küçük bir yoksula verilmek için verilmiş zekat parasını hemen dağıtıyor. Sonra dönüyorlar ve diyor ki cemaat, ya Resulallah sizi namazı böldürüp de yarıda bırakıp da gidecek kadar önemli olan şey nedir? O da diyor ki böyle böyle. Sedirin altında unutmuştum zekat parasını. Hemen gittim yerine bıraktım. Eğer bir gün daha o para bende kalsaydı Muhammed helak olmuştu diyor. Şimdi zekat parası günlerce evde durur mu? Bu nasıl zekat parası? Aylarca günlerce istif edilmiş. Depolarda duruyor. Evler, katlar, yatlar alınıyor. Lüks hayatlar yaşanıyor.
Peki siz bu hükümete dönük eleştirileriniz, bir de bu bir kavga, az önce söylediğiniz gibi cemaatle hükümetin kavgası. Cemaati nasıl görüyorsunuz? Bir ekonomik tarafı da olan bir sosyal düzen var orada. Bir ilişkiler ağı var. Bu açılardan cemaate ilişkin yorumlarınız nedir?
Şimdi cemaate ilişkin benim yorumlarım şöyledir. Ben cemaati dini düşünce ve yorumları bakımından eleştirebilirim. Devletin içerisindeki işgal ettikleri yer, poliste, emniyette, yargıda yürüttükleri işlerle ilgili eleştirmek için elimde yeterince kanıt, bilgi ve belge yok. Olması için istihbarat adamı olmam lazım. Yani onlar bir istihbaratın adamı, bir şekilde istihbaratları var işte, emniyet istihbaratına falan sızmışlar, girmişler. Benim de bir karşı istihbarattan besleniyor olmam lazım. Onlar hakkında bilgi edinmiş olmam lazım ki bu hususta konuşabileyim. Ben sadece onların Din anlayışlarını, iktidara bakışlarını, devleti kavrayışlarını, dünya politikasında ve siyasetinde durdukları yeri filan eleştirebilirim. Bu da ayrıntılı, detaylı bilgilere dayanmak zorunda. Bir düşünce adamı olarak, bir fikir adamı olarak benim duruşum şu. Görünür hükümet, seçilmiş, sandıktan çıkmış, mazbatasını almış, askere polise şu anda emir veren, benim yarın sabah ve yatıracağım vergiyi kullanan kimse ben onu eleştiririm. Ben paralel devlet falan bilmem. Görünür olan kimse onu yine evrensel ilkelere göre, kendime mahsus ilkelere göre de. Mesela nedir evrensel ilkeler? Bütün dünyada suç kabul eden, insanlığın üzerinde ittifak ettiği, 4 kitapta da suç olarak geçen şeylerle eleştireceksin. Görünür iktidarını. Aydının görevi budur bence. Ne diyor? Öldürmeyeceksin. Çalmayacaksın. Yalan söylemeyeceksin. 10 emrin 3 kuralı. Bu Kur'an'da da geçer. Tevrat'ta da geçer. Zebur'da da geçer. Avesta'da da geçer. Zerdüşt metinlerinde. Bu da Budist metinlerinde de geçer. Hindu metinlerinde de geçer. Vedalarda da geçer. Kızılderili deyişlerinde de geçer. Öldürmeyeceksin, çalmayacaksın, yalan söylemeyeceksin. Bunu alacaksın, görünür, seçimle iş başına gelmiş. Kimse onunla bu evrensel ilkelere vurarak eleştireceksin. Vuralım bakalım, ben bunu yapıyorum. Bunu yaptığım için beni mahkemeye veriyor. 9 tane çocuğu, genci Gezi'de kim öldürdü? 33 tane çocuğu Roboski'de kim öldürdü ve bunların kanı kimin üzerinde? Ortalıkta taşı taşı bitmeyen paralar. Evden eve taşınıyor, bitmiyor. Taşıyoruz taşıyoruz bitmiyoruz babacığım. Hala 30 milyon avro kaldı. Onu nereye götüreceğiz diyor. Bu paralar nereden geliyor? Şimdi bağış rüşvet değildir diye neredeyse İslami kesimin bilinen hocaları bir yazı sonra rüşvet sevaptır diye neredeyse yazacak noktaya geldiler. Bağış rüşvet olmazmış. Niye bana getirip vermiyor? Niye yoldaki Ahmet Emmi'ye gidip vermiyor bu iş adamları paraları da başbakanın bizatihi oluşturduğu havuza para akıyor ve o bunu kullanıyor. Bu nüfuz istimalidir, suistimalıdır. Bulunduğu makamı kötüye kullanmaktır. Burada bir çalma, götürme, rüşvet alma, yolsuzluk apaçık ortada ekranlardan dökülmektedir. Konuşmalarla, sabit görüntülerle sabit hale gelmiş durumdadır. Öbür taraftan yalan da söylemiştir.
Camide içki içti dedi. Bu cuma göstereceğim dedi. Yarın, bugün perşembe, yarın 34. cuma. Hala görüntüler çıkacak. Nerede bu görüntüler? Alenen insanların içine, gözünün içine baka baka Avrupa'da Hitler'e yapılan tavsiyeler uygulanıyor şu anda Türkiye'de. Asla kabahati üstlenme. Sürekli rakibe çamur at. Asla onların da bir iş yapabileceğini kabul etme. Bir yalanı defalarca söyle. Bir kez söylersen halk inanmaz. Defalarca, defalarca. Bakın 7 aydır defalarca camide içki içtiler. Kabataş'ta üzeri çıplak adamlar başörtüleri süründürdü deyip duruyor. Sürekli aynı şeyi söylüyor. Aynı şeyi ve defalarca söylüyor. İnsanlar da canım bu kadar söylediğine göre demek ki bu doğru diye algı yönetiyor. Söyledikleri şeyler bilgiye dayanmıyor. Tamamen algıya dayanıyor. Şimdi biz bu eleştirileri yapıyoruz diye beni mahkemeye verdi. 50 bin lira para istedi benden. Nihayetinde Ankara yerel mahkeme 2000'e işi bağladı. <laughs> 2000 lira ceza verdi.
Ucuz kurtarmışsınız o zaman.
Yani biraz sembolik bir şey ama o da biraz ya koskoca başbakan dava açmış. Şimdi ceza vermesi olur mu dercesine 50 bin liradan 2000 lira ceza verdi. Yargıtay'a gitti. Yargıtay'ın sonucu bekliyoruz. Şimdi söylediğimiz sözlerden dolayı da sürekli yeni davalar da açıyorlar. Yalancı dedi, katil dedi ve hırsız dedi diye. Kardeşim bunlar değeri doğru değilse buyurun savcılara, hakimlere engel olmayın, soruşturmalara mani olmayın. İnsanlar soruştursun, dosyaların içerisindeki soruları adı geçen kişilere sorsun. Bu dosyalar da böyle ekranlara düşmek zorunda kalmasın.
Evet. İhsan Bey, bir küçük reklam arası verelim. Reklamlardan sonra İslamcı siyasetin geleceğini konuşalım. Bir darbe aldığı belli. Bundan sonra İslami referanslarla siyaset yapılabilir mi? Yapılabilirse nasıl olur? Nasıl bir söylem tutturmak gerekiyor? Bunları konuşalım.